Slowly kisses passing by the river.
Olayı öğrendim. <clears throat> Yanlış takip etmediysem olay üstündeki çiziklerle alakalı bir olay var. Ya bununla bu yan yana, bundan eminiz. Bununla bu yan yana, bundan eminiz. Bu en başta. Bu burada. Bu burada. Yine yanlış oldu. Bir şey yanlış oldu. Şimdi çalışacak. Patlayacak mı lan? Ha. Şimdi. Biraz dikkatli inceledim. Olayı çözdüm. Korkutucu bir şey çıkarma sakın.
Is this a doll of Mia?
Ha, Mia Mia. Al cımbızla ağzında ne varsa. Bu filmin başında, oyunun başında muhabbetler dönüyordu. İşte ben sana bir şey söyleyemem. İşte niye hiç sevinmiş gibi durmuyorsun? Bebeğimizi bir şey yapacağız falan. Ben bunu yapamam edemem diyordu kız. Şimdi o olay dönecek. Biz ağzından filmi aldığımıza göre arka taraflarda bir yerlerde, burada bir bok yok. Buralarda ananı sikeyim. Buralarda televizyon var. Televizyondan filmi seyredeceğiz. Yani film dediğim bir olay dönecek belli ki. Şu kapıdan gireceğiz, bunun kilidini bulacağız ama kilidini bulurken biraz sıkıntı yaşayacağız. Ha işte.
Ha, sırası var herhalde. Yakınlaştır, filmi hareket ettir. Önce bir yüzük var, sonra masal var, sonra bebek vardır. Evlilik, oyuncak, şöyle olması lazım. Değil mi? Şöyle olsa. Önce yüzük takılır, sonra evlendik diyelim. Bebek. Oyuncak hikaye bebek. Bence bunu ben bir yerden öğreneceğim ya tekrardan. Ha, Rose'un en iyi arkadaşı. Masalı gerçekten. Ayı, masal. Dünyadaki en değerli şey bebek. Büyük... Ha. Bir dakika, ben bunun fotoğrafını çekeceğim. Telefonda sesi açık kalmış. Rose'un en iyi arkadaşı. Ayı. Masalı gerçekten çok seviyor. Masal. İkinci sırada. Masal ikinci. Bizim için dünyadaki en değerli şey bebek. Büyük annemin düğün hediyesi. Ethan'ın sonsuz aşkının kanıtı. Çalışacak. Hadi bakayım. Bu kadar basit. Ne lan bu? Kuyu filmi mi amına koyayım? Şey, halka filmi mi bu? Ama korkutacak. O yüzden geri çekildim de. Lan siktir. Kuyu var, kuyudan inen birisi var. Makas. Önce orayı keseceğim. Buraya girmeyeceğim. Önce o kadının göğsünü keseceğim. Göğsündeki şeyi keseceğim.
Bay bacının amına koyayım senin ya. Mia'yı göster. Ne oldu lan? Sen kes amına. Makas. Heh. Ya olay şudur, bu kolun gözünde bir şeyler olması gerekiyor ki onlara göre ayarlayacağım. Hı. Bu arada yanlışlıkla buldum. Kuşu nasıl buldum bilmiyorum. Kuşu rastgele değiştirdim. Aşağıdakine bakayım dedim. Aşağıdaki de kolun 3 tane kapalı hali. Balına buldum. Acaba kuş neredeydi? Yemin ediyorum balına buldum. Koş amına koyayım. Filmdeki sahne. Ananı sikeyim. Oyunun sesini kısabiliyor mu? Kısamıyorum. Allah kahretsin. Çıkışta bir şey olmazsa ben de bir şey bilmiyorum. Sikerim amına koyarım. Daha doğrusu mikrofonunu bunu alıp diğerini kapatma Osmanlı. Heh. Sikerim bebeğinde.
Neyse takayım artık ya. O ne lan? Bebe çıktı amına koyayım. <laughs> Da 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 yapıyor. Ha, burada bebeği solluyor. Tamam. Ha da da da. Amına koyduğumu. Fetüs bebeği. Açık alan her zaman güzeldir. Kapalı alana girdik, yarrağı yedik. Oyun beni germeye başladı. Bir de karanlık amına. Amına kodumun gerilim müziğini vermeyin ya. Aha. Buraya gelsek mal gibi geri dönecekmişiz. İyi oldu. Ha, flaşımız vardı. Ben karanlığa koşuyorum amına koyayım. Nasıl bir flash bu? Bunun altına girelim.
Ya bizim adam sapık gibi nefes alıp verdiği sürece biz her türlü yakalanacağız zaten ya. Kalk, bir şey yok amına koyayım, kalk ya. Amına kodumun bebesi. Şimdi yatağa saklanacak. Geliyor piç. Burada sollayacağız onu. Geleceksen gel lan sen de. Yardır, yardır. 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 Gülme piç. Bu çocuğu ya. Da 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 diye geliyor bir de amına kodum bebesi. Bir daha açacak değil mi o karşıma benim?
Senin suratını sikeyim ben. Direkt geri geri gittim. Ha, dümdüz gideceğim, açamayacağım, açılmayacak, bana döndürüp ağzına sıçacak. Gerek yok. En azından görerek öleceksem öleyim. Senin ananı sikeceğim. Bu gerilimi verdin ya sen bana. Uzun zamandır böyle gerilmemiştim. Amına koyacağım o bebeği. Gel buraya orospu çocuğu. Gel.
Don't leave. I can't let you.
You're still alive, huh? You better find me quick before my friends murder you. Tick-tock, your life's on the line. Try and find me.
Allah'ım ya Rabbim ya. Buldum. Piç.
Everything would be better if Rose wasn't born.
Fucking monster.
Ha? Bu piç bir yere kaçtı, yine bulacağız. Olay gelinlikli de. Ya yine kaçma ya. Bugün uyuyamayacağım şerefsizim ya. Kulağımda bebek gülme sesleri gelecek. Kıh kıh gülüyor.
Ya buradasın ya. Gülme sesi buradan bir yerden geliyor ya. Şu çalışan bebeklerin hepsini öldürsek sesi çıkar işte amına. Aha. Yaklaştık. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu be. Burada ölme gibi bir şansım var mı benim ya? Siktim mi?
You are never going to get out of here!
Sapla.
Stupid idiot! What are you doing to my cute friends?
Ya bir tane değil, 10 tane sapla amına.
It's over. Mia, I'll make things right. What? Good.
Onu da alacağız. Fetus'la onu birleştirip diğer tarafa gideceğiz.
I need to get out of this place.
Birleştir.
So that's who was behind all this? That makes two.
Hah. Aha. Silahlarım geri gelmiş be. İşte bu. Bebekler ne korkuttu be.
Jump scare'sız hiçbir oyundan korkmam. İstiyorsa dünyanın en korkunç yaratığını çıkarsın karşıma ve o beni kovalasın. Ondan korkmam. Bir anda yakalar falan ona belki. Bir anda karşıma çıkar ona korkarım. O da jump scare'a az çok giriyor. Ama bu duruyoruz, bekliyoruz. Bu ayıp yani. Bir anda o bebeklerin gelip bana saldırması çok ayıp yani. Oyunun başında bir tane kırık şeyi gördüm. Mezarlığın içinde nasıl açıldığını bulamıyordum. Bu videoda koydum mu koymadım bilmiyorum ama buradan açılıyormuş. Onu alıyoruz, buraya koyuyoruz. Ne anlaşıldı. Buralara girilmiyordu. Şuralara da bakalım. O bizim dayının yanında bitirip gidelim. Yani dayının yanında kaydedelim. Artık yatalım ya. Bebeklerden dayak yedik. Şu silahı kullanacağım ya. Şunun mermisini bitireyim. Öyle artık la. Kaç tane sniper mermisi vurdum amına. Mermi ver oyun, para değil. Güneş ve ay topu güzel.
Hiç. Üf. Ya bu hiçbir oyunu, hiçbir silah güçlendirmeyeceksin bu oyunda ya. Hep daha güçlüsü çıkıyor karşına çünkü. O pompalı da çok daha iyidir bizim pompalıdan. Burayı artık tükettik. Buradan gidelim. Yanlış yola gidiyoruz. Yukarı tarafa da bakacağım diyecektim. Dolanacağız. Şöyle bakalım ya. Çevir. Mermi ver ya. Bir 20-30 tane. Aha kafa verdi. Madalina kafa. O ne lan, mandalina gibi ama. Tuhaf bir kuşun fotoğrafı. Aa şey. Tamam, top top top. En sevdiğimiz. Tek attım be. Bu yerin anahtarı. Orası neresi ki?
Hala keşfedecek bir sürü yer var gözüküyor. Ben burada kaydımı yapayım. Bir dahaki bölümde devam ederiz ya. Ben <laughs> daha fazla hem video çok uzamasın hem de gerginliği ben kendimi bir rahat bırakmam lazım. Bir gerginliği atmam lazım yani. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Beni beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi, videolarım hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah.